Golvar sunar.
Niye bu Galatasaray'ın bazı kesiminde bir İrfan Can Kahveci güzellemesi var? Ben İrfan Can'ı Galatasaray istemiyorum. Bir de Galatasaray'ın gündeminde olduğuna dair haberler çıkmaya başladı. Ya hocam, Galatasaray'ın gündeminde İrfan Can yok, olmamalı da zaten. Evet sevgili dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi bugün konuşacağımız konular aslında önemli konular. Niye söylüyorum bunu? Maalesef Türk futbolu her geçen saniye, her geçen dakika geriye doğru gitmeye devam ediyor. Bu arada kelime telaffuzunda birazcık zorlanıyorum. Dilimde çok büyük bir yara var. Konuştukça, dişime çarptıkça ağrı yapıyor. O arada belki bir kelime telaffuzunda zorlanabilirim. Biraz böyle peltek gibi de konuşuyorum zaten, fark etmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar aslında önemli bir süreçten geçiyoruz. Türk futbolunun belki de maddi anlamda değer kazandığı, manevi anlamda da değer kazandığı bir süreçteyiz. Yani bir milli oyuncumuz mesela Real Madrid'de oynuyor. Diğeri Juventus'ta Kenan Yıldız ve Real Madrid'le ismi anılmaya başlandı. Inter'de milli oyuncumuz var. Keza yine Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'ta. Bunun dışında Almanya'dan Can Uzun diye bir çocuk çıktı. Yani aslında global olarak milli oyuncularımız önemli liglere transfer olmaya başlarken milli takım adına da önemli başarılar elde edeceğimiz bir süreç varken bir anda Türkiye'deki bazı taraftar profilleri maalesef mide bulandırmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar lütfen yorumlarınızı da aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi önce milli takımdan sonra İrfan Can olayına değineceğim. Sevgili arkadaşlar, milli takımda ayrıştırma devam ediyor. Yani bunu yapanlar da aslında televizyon programına çıkmış, gazetecilik yapan, önemli sayfalarda, önemli gazetelerde çalışan kişiler. Sosyal medyalarda sürekli algı yapma çabası içerisindeler. Yani bugün şunları gördüm birkaç gündür ve cidden artık tweet de yazmıyorum. Çünkü midem bulanmaya başladı artık. Yani bizim çocuklar, sizin çocuklarınız, onun çocuğu, bunun çocuğu diye paylaşımlar var milli takımda. Yani Kerem Aktürkoğlu daha geçen seneye kadar Galatasaray forması giyiyordu. O zaman bizim çocuğumuz demiyordunuz. Şimdi Fenerbahçe forması giydi diye yok işte bizim çocuğumuz bunlar. İşte Abdülkerim Bardakçı, Uğurcan Çakır, işte Galatasaray oyuncularını da bunlara bizim çocuklarımız değil gibisinden paylaşımlar yapılmış. Ya Kerem Aktürkoğlu Türkiye'nin 6-1 kazandığı bir maçta takımın en kötüsüydü. En kötüsüydü. Bunu kabullenmek lazım. Bunu niye kabullenmiyorsunuz?
Neden top işte Yunus'a çamura atmaya geliyor veya Barış'a çamur atmaya geliyor? Ya bu bizim milli takımımız. Dünya Kupası'nda izlerken omuz omuza izleyeceğiz. Sevineceğiz, mutlu olacağız. Ya Dünya Kupası'nda biz Türkiye'yi görmek istiyoruz. Ya Bulgaristan'a yani altı atmak büyük bir marifet mi değil bence. Yani bu akşam Gürcistan karşısında ben zorlanacağımızı düşünüyorum mesela. Ya Bulgaristan zaten kötü bir takım. Çok iyi bir takım değil ki. Bu ayrıştırma ne için? Birkaç gündür Berke Özer muhabbeti. Ya çocuk açıklama yaptı zaten. Ha suçlu suçsuz bilemeyiz ama hani Berke Özer meselesinde şu da var. İzinsiz ayrıldıysa zaten büyük bir olay da. Yani sosyal medyanın 3 gündür Berke Özer konuşuyor. Berke Özer kim kardeşim? Biz niye Berke Özer'i konuşuyoruz? Yani bizim Türkiye'nin gündemi niye Berke Özer? Ya zaten Uğurcan Çakır var. Mert var. Ya bunlar var mesela. Ya bunlar varken Berke'yi Türkiye gündemine oturtmak neyin nesi? Ya bizim konuşacağımız şey şu. Kenetlenmemiz lazım. Bir Dünya Kupası var önümüzde. İşte Gürcistan'ı yenip İspanya karşısında iyi kötü her neyse en azından playoff'lardan Dünya Kupası'na gitmek. Biz bunu istiyoruz. Ayrıştırmaya gerek yok ki. Ayrıştırmaya gerek yok. Kerem bu takımın forveti değil. Ha, bu bir taktik anlamında söylüyorum ben bunu. Ama yani Barış'ı, Yunus'u, Abdülkerim Bardakçı, Uğurcan'ı, yani bu dışlayanları ben şunu söylemek istiyorum ya. Zaten Türkiye'yi Avrupa'ya rezil ettiniz zaten. Ya UEFA incelemeye başlayacak önümüzdeki günlerde. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Hakan Safi'nin açıklamaları üzerine hala federasyondan bir açıklama yok. Ya babacığım niye konuşmuyorsunuz? Ya bakın biz haksızsak buradan net bir şekilde söylüyorum. Biz bilmiyor olabiliriz. Belki bizim bu konuda yeterli bilgimiz yoktur. Belki UEFA buna izin verebiliyordur. Belki federasyonun kanunları buna izin verebiliyordur. Biz bilmiyorsak federasyon bir açıklama yapsın. Bizi aydınlatsın. 3 gündür 4 gündür konuşulan bu Kerem Aktürkoğlu transferi neyse resmi olarak bize bir açıklama yapılsın veya resmi yazılan bir açıklama yapılsın. Artık bu olay kapansın. Galatasaray söz konusu olduğu zaman her gazeteci kahramanlık rolü oynarken söz konusu Fenerbahçe olunca maalesef hiçbir gazeteci ağzını dahi açmıyor. Ya şimdi Kerem Aktürkoğlu'ndan oğul transferinde Hakan Safi bir şirket üzerinden transfer ediyor oyuncu. Yani Kerem'in maliyetini Hakan Safi'nin şirketi karşılıyor. Fenerbahçe'nin bütçesinden para gitmiyor. Bu şekilde limit de harcanmadığı için Fenerbahçe Asensio transferini gerçekleştiriyor. Ve Ederson transferini gerçekleştiriyor.
Ya şimdi belki de Kerem Aktürkoğlu transferi Fenerbahçe'nin bütçesinden olsaydı Ederson ve Asensio olmayacaktı. Şimdi UEFA buna izin vermiyor diye biliyorum. Veriyorsa da resmi açıklama olması lazım. Galatasaray yönetiminin de sessiz kalmasından emin değilim. Ya Galatasaray'ın bir an önce artık bu konuda bir atılım yapması lazım. Neyi bekliyor anlamış değilim. Neden bekliyoruz? Biz niye federasyonun adım atmasını bekliyoruz? Galatasaray hukukçuları bir dosya hazırlarlar. UEFA'ya bildirirler. Bu kadar basit. UEFA'da bir inceleme başlatır. Sonucuna göre bir karar verilir. Ama burada bir usulsüzlük var mı yok mu? Bana göre var gibi duruyor. Ama yok, varsa da yoksa da bizim bunu artık çözmemiz gerekiyor. Yani Türk futbolu Kerem işte milli takımdaki araştırmalar, ondan sonra Berke Özer pardon, bu döngüde gidip geliyoruz. Yani futbol konuşmuyoruz. Ve hakem. Merkezde hakem var. Şimdi şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe'de kadro dışı kalan iki oyuncu var. İrfan Can Eğribayat, İrfan Can Kahveci pardon ve Cenk Tosun. Şimdi o konulara girmeyeceğim. Önemli değil. Beni ilgilendirmez. Fenerbahçe karışsın abi. Bana ne? Beni ilgilendirmez. Birbirleri yesinler. Yok işte Okan Buruk'a küfretmemiş de İrfan Can Kahveci. Mourinho'ya küfretmiş de bana ne? Ya bana ne? Beni izleyen dostlar size ne? Neden İrfan Can Kahveci güzellemesi yapılıyor burada? Yok Mourinho Okan Buruk'un burnunu sıkarken orada İrfan Can, Okan hocam sen buna uyuma diye birkaç argo kelime kullanmış. Mourinho'ya küfür etmiş İrfan Can Kahveci. Bize ne ya? Niye bu Galatasaray'ın bazı kesiminde bir İrfan Can Kahveci güzellemesi var? Ben İrfan Can'ı Galatasaray istemiyorum. Bir de Galatasaray'ın gündeminde olduğuna dair haberler çıkmaya başladı. Ya hocam Galatasaray'ın gündeminde İrfan Can yok, olmamalı da zaten. Bu adam zamanında Fenerbahçe'yi tercih eden bir adam. Galatasaray'la anlaştı, bitti, etti dediğimiz an adam Fenerbahçe'ye gitti, imza attı. Niçin imza attığını zaten biliyorsunuz. Bazı siyasi olaylar var orada. Ama şimdi bakıyorum Galatasaray taraftarlarına, bir İrfan Can güzellemesi var. Bir savunmaya geçmişler İrfan Can'ı. Ya niye savunuyorsunuz babacığım siz ya? Bu adam değil miydi Galatasaray'ı tercih etmeyip son anda Galatasaray yamuk yapıp Fenerbahçe'ye 16 milyon euroya giden?
Neden bu kadar İrfan Can güzellemesi görüyorum ben sosyal medyada? Gelmesin gelmesin. Babacım gelmesin. Gelmemeli de. Yani kendinizi bu kadar kasmanıza gerek yok. İrfan Can'a ihtiyacımız yok bizim. Bırakın birbirlerini yesinler. Devam ediyorum. Yani şimdi bugün bir yasa dışı bahis reklamı üstüne Osimhen ve işte çekiliş yapıyoruz. 78 bin tane Osimhen forması hediye gönderiyoruz diye bir yasa dışı bahis şirketinin görseli, reklamı her neyse Twitter'da dolanmaya başladı. Bunu Fenerbahçeli amigolar, sayfalar alıp Galatasaray kara para aklıyor, kara borsada kara para aklıyor. 80 bin tane Osimhen formasını buna nasıl aldı, nasıl eline geçirdi gibi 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 bazı paylaşımlara bulundular. Ya çok özür dilerim. Hani ağzımı bozacağım ama insan bu kadar aptal olamaz. Bak bu kadar aptal olamaz. Yani Allah bize bir zeka vermiş, yani beyin vermiş. Bizim bunu kullanabilmemiz gerekiyor. Yani algı da yaparsan, algı yaptığın zaman da eğer yanlışın yalanın varsa zaten sana geri zekalı derler. Aptal derler zaten. Yani Osimhen'in 78 tane forması bu adamların eline geçecek. Bunlar dağıtacak sana. İnandınız mı? Ya, yasa dışı bahis reklamı bu. Sen gideceksin, bunların çekilişe katılacaksın. Bunlar da aptallar ya, gerizekalılar ya bunlar. Bahis şirketi. Sana 78 bin tane forma dağıtacak. Oldu. Sen de inandın gittin. Ve burada da Galatasaray'ı suçluyorlar. Ya bu adamların zaten amacı bu. Bu adamların zaten derdi dolandırıcılık. Bu adamlar 70 değil de 150 de yazarlar. Şunu da yazabilirler. Çekilişe katıl. İşte 100 bin kişilik çekilişte 20 bin tane Apple 17 Plus dağıtıyorum. Hurra! Herkes saldırır. Al sana dolandırıcılık. Ve buna inandılar. Bakın hocam bunlar bu Fenerbahçe'nin fan sayfaları, Fenerbahçe'nin bazı taraftarları başlarına çoban arıyorlar. Ali Koç gitti, devam ediyorlar. Bunlar bir çoban arıyor. Bunlar koyun sürüsü. Yani koyun sürüsü gibi başlarına çoban istiyorlar. Her şeye işte saldırmaya çalışıyorlar. Oraya buraya saldırıyor. Dağılmışlar. Her şeye inanmayın ya. Yani inandığınız şeyin gerçek olduğunu düşünüyorsanız bunu yazmanız, çizmeniz gerekiyor. Yani Galatasaray'ın da artık bu konuda bu fan sayfalar her ne boksa bunlar. Bunlar hakkında resmi hukuki süreç başlatması gerekiyor. Geç bile kaldı yani bu kadar pasif davranmanın bir anlamı yok ki. Bugün Osimhen'i koyan yarın oraya En-Nesyri'yi koyar, der ki 100 bin tane Fenerbahçe formasını çekilişle dağıtıyoruz der. Ya çekilişe katılırsın, çekilişe kazanırsın. Kapına gelir. Affedersin salatalık gelir. Kutuyu açarsın hop salatalık gelmiştir. Başka bir şey de gelebilir.
Futbol mide bulandırmaya başladı. Açık söyleyeyim, ben bu sene voleybol konusunda akredite olmak için başvuruda bulundum. Futboldan değil ha. Cidden futbol mide bulandırmaya başladı. Beni yakında Galatasaray Daikin maçlarında görürseniz şaşırmayın. Çünkü daha sakin, daha profesyonel. Uzattım biraz galiba. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.
Golvar sundu.